Ve değerli konuğumla devam ediyoruz. Yapı Kredi Portföy Genel Müdür Yardımcısı Ümit Ersamut bizlerle birlikte. Ümit Bey, özledim sizle program yapmayı.
Çok teşekkür ederim, eksik olmayın.
Hoş geldiniz. Şimdi e, seçime doğru girerkenki süreçte mutlaka ben portföy sormazsam olmaz. Seçim öncesinde hakikaten bugün bakıyorsunuz, dün ekranlara da getirdik. Kapalı çarşıda inanılmaz bir talep var. Fiziki altın talebi, dövize dayalı enstrümanlara yönelik bir takım eğilim var. Neden? Doğru mu yapılıyor, yanlış mı yapılıyor? Yani portföyde neden seçim öncesinde böyle bir dövize yönelim var? Bunu besleyen koşul var mı?
Ee, sonda söyleyeceğimi her zaman olduğu gibi başta söyleyeyim. Ben bu eğilime katılmıyorum. Hı. Doğru olduğunu da çok düşünmüyorum. Hı. Çünkü bunun için bir sebep göremiyorum. E, altına baktığımızda sizde de yayınlarda sürekli konuşuluyor. E, bunun en önemli sebebi, yani biz piyasa oyuncularında böyle bir beklenti yok. Hı hı. Yabancı yatırımcıda yok ama halk arasında var. Bu biraz böyle kartopu etkisiyle yükselen bir trend gibi gözüküyor. Hı hı. Ama bunun esas sebebi de hep sizde de konuşuluyor. Geçen seçimler, Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden sonraki gerçekleşmeler. Hı hı. Hatırlayalım hep beraber. Ondan sonra baskılanan döviz kurunda yüzde otuz beşe yakın bir yukarı yönlü hareket olmuştu. Neydi bu ama? O günkü dünya ile bugünkü dünya arasında çok büyük fark var. Benim katılmama sebebim de bu. Hemen hatırlayalım, hızlıca da paketleyelim orayı. E, döviz kuru ciddi anlamda baskılanırken adil, yani olması gereken seviyeler arasında yüzde otuz beş fark vardı. Seçim bizim event risk dediğimiz, yani olay riski barındırıyordu. Nedir bu? Seçimden sonra ekonomi politikaları ne şekilde yönlendirileceğin karşısında ciddi bir soru işareti vardı.
Belirsizlik vardı.
Kesinlikle. Rasyonel politikalara geçildikten sonra da dövizin o baskılanmış hali hızlı bir şekilde bırakılarak adil olması gereken seviyeye geldi. Bu adil seviyede nedir? Daha önce bahsetmiştik, izleyicilerimize de söyleyelim. Evet. Örneğin Fisher kuralı vardır. Tüm dünyada kabul görmüş bir metodolojidir bu. Evet. Siz bir ülkenin bütün verilerini bir formülasyon sepetinin içine koyarsınız. İşte enflasyonunu, faizini, cari açığını, her şeyini. O size olması gereken bir kur seviyesi verir. Adil seviye oydu. Oraya geldiğinde piyasa rahatladı. Şimdi bugün neden katılmıyorum? Çünkü benzer bir koşul, benzer bir durum yok.
Yok.
Sadece söylentiler var. Hı hı. Seçimden sonra e, dolar patlayacak beklentisi. Hatta sadece dolar da değil, yine burada bir e, entelektüel bilgi de verelim. Euro T L, altın T L, pound T L, tüm bunlarda sert yukarı yönlü hareket olacak deniyor. E, bu diğer para birimleri bizim piyasamızda sentetik para birimleri olarak adlandırılır. Çünkü global piyasada trade eden, işlem gören para birimi değildir.
Doğru.
Siz euro doları alırsınız, dolar T L'yi alırsınız. İkisini çarptığında euro T L oluşur sentetik olarak. Şimdi dolar T L kırk olacak, kırk beş olacak seçimden sonra. Hayır efendim, ben böyle bir şeyin olmasını beklemiyorum çünkü sebep görmüyorum.
Olmaz diye bir şey olmaz. Olursa ne olur? O zaman Merkez Bankası'nın takip ettiği bütün dinamikler bozulur. Daha önce konuşmuştuk. Merkez Bankası'nın takip ettiği o koca e, çarkların olduğu mekanizmada siz buradan bir şeyi değiştirdiğinizde bambaşka bir yerde bir şeyi bozabilirsiniz.
Doğru.
Dolar kuru bu ülkede çok şeyi değiştirir. otuz iki olan kur kırka gelirse yaklaşık yüzde yirmilik bir hareket yapmış olur. Sene başından bu yana baktığınızda sekiz buçuk dokuz hareket etmiş iki ayda. Siz bir ayda yüzde yirmi harekete izin verdiğinizde anında fiyatlara yansıyacaktır.
Yansır.
Allah muhafaza bir de enerji fiyatlarında beklenmedik bir şey olur. Yukarı hareket olursa bu sefer toparlayamazsınız. Merkez Bankası ama bunu polisiye yöntemlerde değil, eskisi gibi değil. Makroekonomik politikalarını düzenler, gerekirse faiz silahını kullanır, gerekirse bankalarla iletişime geçer. Ama bunu bir şekilde olması gerektiği patikaya sokar ki arka kapıda hala bekleyen yabancılar var. Hep konuştuk sizlerle. Bundan iki üç sene önce e, büyüteçle bakardık yabancı raporlarına, Türkiye yazıyor mu diye. Bugün artık
Ya da telefonlar açılmaz der Turgay Özener'in, buradan kulaklarını çınlatalım, öyle der.
bravo, bravo size.
Telefonlarımızı açmıyorlardı.
Evet, ya da ziyarete gittiğinizde en düşük seviye kim varsa onunla görüşürdünüz, dinlemeden kalkar giderdi. Ama bugün raporlar yayınlanıyor. Fitch diyorsunuz, Fitch ratingimiz artıyor ki ona da çok sevinemiyorum. Dilerseniz onu da konuşuruz ama hı hı. E, en azından Türkiye var masada. Şimdi durumun böyle olduğu ortamda seçimden sonrasını bekleyen yabancılar da eğer oyuna girecek olursa hı hı.
Doğru.
E, döviz arzında da en azından artmayla birlikte Merkez Bankası'nın ekonomi yönetiminin de eli bir miktar daha güçlenebilir. E, halkın özellikle kapalı çarşıya, döviz piyasalarına bu hücumu da bir miktar muhtemelen e, tamponlanmış olur.
Dinecek.
Evet. Hı hı. E, gidip o yüksek alış satış e, farklarını, spreadlerini yiyen vatandaşlarımızın biraz daha en azından itidalli olmasını şahsen tavsiye ederim.
Sakin kalması. Peki portföye seçime giderkenki süreçte ne kadarlık bir pay verirsiniz T L enstrümanlara? Ya da dövize ne kadarlık bir pay verirsiniz, onu da söyleyeyim.
Bunu da şöyle düşünüyorum. <laughs> Harikasınız. Bunu da şöyle diyorum. Şimdi dövizde çok yüksek bir sıçramaya bek- beklemeyen Ümit Ersamut her şeye rağmen mutlaka korunaklı olmak adına, çünkü her şey olabilir hmm. ihtimaller dahilinde, mutlaka bir miktar dövizli enstrüman koyacak. Bunlar nelerdir zaten belli. Ee, birincisi Eurobond koyabilirsiniz. İkincisi altın koyabilirsiniz. Üçüncüsü yabancı teknolojileri içeren fonlar koyabilirsiniz. Bunların hep...
Ne kadarlık bir pay verirsiniz?
Şimdi örneğin ne kadar riskli bir müşteri? Hemen örnekleyelim. Ee, orta riskli dediğimiz süper.
Orta risk.
yüz lira. yüz liranın kırk lirasını ayırdık. Mevduat ya da para piyasası. Risk free dediğimiz risksiz enstrümana kırk lira. Bu kırk lira akmaz kokmaz faizle gider. Geri kalan altmış lirayı oluşturacağız. altmış liranın otuz lirasını hisse senedine, koç iştirak yani hisse senedi fonlarına yönlendirdiğiniz hmm. zaman geriye bir otuz lira kalır. Onu da on beş lirası altına, on lirası Eurobond'a, küçük bir kısmı da hala gitme payı olan Amerikan hisse senetlerinin olduğu Nasdaq hisse senetlerine bağlı bir fonu olabilir. Dolayısıyla hem biraz döviz korunağı sağlıyoruz ama sadece dolar alarak değil. Bunları belirli bir dolar bazlı varlığa yönlendirerek hem de kırk liramızı buraya koyduk mevduat ve para piyasasında.
Doğru.
Likitiz orada. Eğer aldığınız bir varlık sınıfında aşağı yönlü hareket olursa her şey olabilir. Bir alım daha yapabilirsiniz. Paçal maliyet yaparsınız. Hmm. Dolayısıyla bu hem korunaklı bir portföy sağlar. Dövizde bir miktar yukarı hareket olursa onu da alırsınız. Ama ondan öte ana para varlığınızı enflasyona karşı da olası risklere karşı da çok güzel korumanızı sağlar.
Peki şimdi biraz mevduat borsayı da karşılaştırmak istiyorum ama son dönemlerde özellikle borsada şu an bir düzeltme hareketi içerisindeyiz. dokuz bin puan kritikti orada. dokuz bin puanı kırdığını görüyoruz. sekiz bin dokuz yüz beş puandan ise işlemden geçiyor. Şimdi Ümit Ersamut, özellikle bu bir düzeltme hareketidir ve seçim sonrasında da şöyle bir yabancı senaryosu da işin içerisine dahil edildiği zaman rekor seviyeleri tekrar manşet olarak verirsiniz der misin? Yoksa buradaki süreç içerisinde biraz daha mevduatın sıkılaştırıcı adımların etkisini daha mı net görürüz?
Çok güzel. Ne dedik? Sonuçta seçim sonrası dövizde sert harekete inanmıyoruz dedik. Ama ortada bir gerçeklik var. Gerçeklikleri göz ardı edemeyiz. Sonuçta bir dövize hareket var. Dövizde de baskı yaratıyor. Benzer bir şey. Hisse senedi tarafında da ciddi karlar yazılmış durumda. Bu karların realizasyonları var. Seçim her ne kadar önemli bir event risk, olay riski olarak görülmüyor olsa da burada bir miktar pozisyonların çözülmesi olabilir. Kredili pozisyonların maliyetleri sebebiyle bir miktar burada küçülelim, daha sonra tekrar büyürüz mantalitesi çalışıyor olabilir. Bu hareket daha önce de oldu ama sonrasında dokuz bin üzerine çok sert ve hızlı attık. Benim beklentim özellikle bu yılın iki bin yirmi dört yılının T L yılı olması ise borsa tarafında daha gidilecek yolun çok olduğunu düşünüyorum. İlk başta dokuz bin beş yüz, sekiz yüz ve on bin seviyelerine gelmemizin hızlı olacağını söylüyorum. Buradaki argümanım zaten daha önce de konuşmuştuk. Ee, bizim tüm zamanların en yüksek seviyeleri o zamanlar beş sent diye adlandırılıyordu. Bugün beş yüz dolar seviyesinde, oradan uzağız, üç yüz dolar seviyesindeyiz.
Hı hı, doğru.
Ama o zamanlar Apple'ın piyasa değeri, market cap'i yedi yüz milyar dolardı. Bugün baktığınız zaman iki nokta yedi trilyon dolar. Tüm dünya büyüdü, likidite arttı, gelişmekte olan ülkelere akımlar oldu. Biz yerimizde saydık. Ama Haziran ayından itibaren de bu rasyonel politikalarla çok önemli yol kat ettik. Yabancı da kapıda bekliyor. Lokal yatırımcı da burada en azından ana parasını korumak, bir miktar da olsa getiri elde etmek adına hazır bekliyor. Dolayısıyla bu küçük düzeltme hareketleri olur, olacaktır. Daha da fazla olabilir. sekiz bin beş yüze de gelebiliriz. Ama sonrasında hep konuşuyoruz. Orta uzun vade yapılır bu yatırım. Siz koyun kenara, gidin kendi faaliyet alanınızda işinizi halledin, başka şeylere bakın.
E, altı ay sonra baktığınızda zaten mutlak surette olumlu sonuçlar görürsünüz. Bu ekonomik programın devamı tek ana şart.
Evet, doğru. Yani devam. Ama peki şimdi bir tarafta da aslında bu ekonomik programın devamında diyoruz ya, bankalar tarafında o halde biraz daha baskının hissedebileceğimiz bir dönem mi olacak? Özellikle birinci ve ikinci çeyrek nezdinde. Çünkü gelen adımları tekrardan buradan aktaralım. Z K'ları üç ayda bir faiz ödenmesi uygulamasını güncelleyerek uygulamaya bir aydan kısa mevduatları da dahil etti. Bunun gibi Z K adımlarını biz takip ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz gibi duruyor. Hal böyle olunca işte sektörel bir ayrışma burada keskin olacak mı?
Buna iki açıdan bakmak lazım. Hı hı. Çok güzel bir yere değindiniz. Merkez Bankası özetle şunu söylüyor. Bir önceki Z K kararında da öyleydi. Mevduat faizleri arzu ettiğim yerde değil diyor. Hı hı. Sayın Cevdet Akçay bunu net bir şekilde şöyle söyledi. kırk beş faiz oranının yeterli olmadığını düşünmüyorum dedi. Yani kırk beş yeterli değil diyenlere katılmıyorum dedi. Bununla birlikte e, kırk beş faiz oranının görevini yerine getirdiğini de düşünmüyorum dedi.
Evet.
Neden? Çünkü daha farklı bir şeyler olması gerek ama takip ettiğinizde olmuyor. Merkez Bankası özetle diyor ki bankalar faizlerini artırsın, ben de biraz destek olacağım. Birazı benden, birazı sizden. Burası artarsa dövize olan dövizin cazibesi azalır. Yatırımcılar, halk, kesimler dövize gitmektense T L enstrümanlara yönelir ve oradaki baskıyı azaltarak rezervlerimi güçlendiririm, daha sağlıklı bir yapıya giderim. Hı hı. Söylemeye çalıştığı şey bu. Bu bankalar üstünde ek maliyet yaratıyor mu? Evet yaratıyor. Bu açıdan, sadece bu açıdan bakarsanız bankalar tarafında negatif. Ama biraz önce konuştuğumuz gibi yabancının Türkiye'ye girmesi demek doğru politikalar uygulandığında ilk gelecekleri yer bankalar, BIST otuz hisseleri olacaktır.
Hmm, güzel.
Dolayısıyla buradan gidecek olursunuz da önce dengeler, sonrasında daha pozitif bir etkiyle e, muhtemelen sonuçlanır gibi gözüküyor.
Holdingler, bankalar yine öne çıkacak bir döneme doğru giriyoruz.
Kesinlikle bravo.
Peki buradaki süreçte yabancı biraz konuşalım, Fitch'i de konuşalım. Siz gelmeden önce aslında programda haberini de verdik. Fitch'e dair tam da çok olumlu değilim. Orada da söylemem gereken birkaç nokta var dediniz.
Bravo.
Ne rahatsız etti sizi?
Beni rahatsız eden şey şu. Uganda, Ruanda, Tanzanya. Bu üç ülkeyle artmış notumuz aynı yere geldi Fitch'te. Hmm. Yatırım yapılabilir seviyenin çok iyi bildiğiniz gibi dört kademe altındayız. Moody's'i ve S and P'yi saymıyorum bile. Onlar da birinde beş, birinde altı seviye. Bu Uganda, Ruanda, Tanzanya'nın da altındayız. Şimdi bir trilyon dolarlık bir Türkiye'den bahsediyorsak benim buna e, itimat etmem biraz zor. Zor. Çünkü e, etrafa baktığınız zaman birçok e, kredi nedir? Kredi derecelendirmesi sonuçta Türkiye'nin borcunu geri ödeyebilme kapasitesine verilen hmm. nottur. E, Türkiye her zaman borcunu ödemiştir. Her zaman da öder. E biz Arjantin değiliz borcumuzu ödemeyen.
Ee, Yunanistan değiliz, Rusya değiliz. Tüm bu koşullarda yani bu üç saydığım ülkeyle aynı reyting maalesef ki benim içimi doldurmuyor. Ama öbür tarafta da tabii ki bir şeydir. on iki sene sonra ilk defa not artışı gelmiş ama S and P ve Moody's'de hala hareket yok. Piyasa e, konvansiyonu hep şu yöndedir zaten. Yatırımcı, yabancı yatırımcı zaten bu kredi reytinglerine çok da bakmaz. Hı hı. Gelir yatırımını yapar. Rating kuruluşları sonrasında gelir. Siz de çok iyi biliyorsunuz.
Doğru. Duygusal davranmaz.
Behind the curve. Evet, behind the curve dediğimiz onlar arkadan gelir. Gelişmeyi takip ederler. Hı hı. Teknik birkaç şeyi saymıyorum. Örneğin bazı hedge fonlar der ki iki tane yatırım kuruluşundan yatırım yapılabilir seviye yoksa ben oraya yatırım yapmam. Bunları geçiyorum ama bunun dışındakiler gelir yatırımını yaparlar. Ama bunların da önümüzdeki dönemde biraz daha hakkaniyetli olmasını açıkçası beklerim.
Yani artık not arttırımının hızlı ve sıklıkla belki de yapılması gereken bir dönemde. Çünkü burada kıdemli direktörün de aslında bir detayı var. Ee, yeni ekonomik yönetimin ilk hedefinin enflasyonu düşürmek olduğunu söylüyor ki burada tutarlı politika sıkılaştırmasının da sürmesinin devam ettiğini beklediklerini de iletiyor.
Mutlaka.
Dolayısıyla T L enstrümanları öne çıkartıyor diyebiliriz.
Doğru. Bence.
Evet, peki yani tüm bunları detayları konuşacağız sizinle birlikte ayrı bir programda ama özellikle şu anda aslında yatırımcının sakin olması gereken bir dönemdeyiz. Bunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle, çünkü biz diyoruz ki bu genel seçimler gibi çok majör risk oluşturan bir seçim değil. Bundan sonra ekonomi politikalarında önemli bir hareket olmasını beklemiyoruz.
Hı hı.
E, bu da eğilimi değiştirmez. Zaten e, Mehmet Şimşek'in de e, gerçekten tüm iletişiminde söylediği şey budur. Bir şey değişmiyor. Üç şey çok önemli. İstikrar, kararlılık, sürdürülebilirlik. Merkez Bankası da ekonomi yönetiminde bunu yaptığı sürece seçim gerçekten e, ertesi gün oldu. Seçim dündü, bugün oldu. Bugün oturuyoruz. Ne değişmiş olabilir ki ekonomi politikasında? Hiçbir şey. Dolayısıyla ben bu taraftayım.
Doğru. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
E, bu kadar uzun süre ara vermeyelim derim ve bir kez daha ağırlarız sizi.
Olur. Memnuniyetle.
Belki de seçim sonrasındaki portföy değişikliklerini biraz da konuşuruz bir şekilde.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Ümit Ersamut bizlerle birlikteydi. Şimdi küresel piyasalara dönüyoruz bir kez daha ve diyoruz.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.